Merhaba arkadaşlar, ben Mahir Köylü. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ama ben çok kötüyüm. Çünkü arkamda gördüğünüz yeni evime bir baskın düzenlendi. Orada bir çatışma oldu ve evim çok kötü hasar aldı. Yine olan benim başıma oldu arkadaşlar. Ve şimdi şu an evime giremiyorum çünkü evimde haydutlar var ve evimi basmışlar. Artık onların olduğu ev yani. Bugün bu videoda şimdi e, başkandan yardım isteyeceğim ve haydutları toplamamız lazım. Güzel bir dayak atacağız bunlara. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yani çok kötü evimi ele geçirdiler yani. Bunun çaresi ne olacak hiç bilmiyorum. Şuradan gidelim hadi bakalım. Parkın içinden. Allah, ıslandık. Hah, şuradan da gidelim. Şuradan geçelim. İleride zaten bizim başkanın evi. Baksanıza ya. Şu kapıyı da kapatalım. Tamam. Şuradan da dönelim. Başkanın evi de şuralarda bir yerde aynen. Başkan da buraya hapishane yaptı arkadaşlar. Birkaç tane haydut yakaladılar. Aha baba baba. Kaçmaya çalışıyor. Hey! Demir kulağına yakalasanıza. Aa, olamaz. Ne vuruyorsun bana? Git ya. Evet, neyse tamam. Şuradan gidelim. Aa, başkan da askerlerini toplamış arkadaşlar. Bekliyorlar orada. Hadi bakalım be. Tık tık tık. Fazıl Başkanım, Fazıl Başkanım.
Efendim, ne oldu?
Ya Keykubat ve Norahi adında bir tane adam e, korsanlarla bir kavga etmişler galiba. Benim evimin de çatısı patladı. E, ve haydutlar benim evime bastılar. Bu haydutlara yakalamamız lazım. Yardım eder misiniz?
Tabii ki. Başım üstüne. Gel bakayım sen yanıma. Bak, bu haydutlardan bazılarını ben yakaladım zaten. Onlar ee, yani çok az kaldı köyde. Hızlıca yapmamız lazım bu işi. Hemen beni takip et.
Tamam tamam.
Hadi gel.
Tamam geliyorum. Hemen. Tamam geliyorum.
Hadi gelsene ya.
Tamam başkanım tamam.
Bak, burada benim Iron Golem askerlerim var.
İçeride de bir sürü var. Bu açayım mı?
Aç aç.
Oha.
Bunlar benim emrimi bekliyorlar.
Oo, bayağı kalabalık. Kaç tane var?
on iki tane. Onları yenmekte yeter de artar bile. Onları bu golemlerle arayacağız. Zaten benim bir ekibim var. Özel bir adam getiriyorum şehirden. O da gelecek.
Ha tamam tamam.
Ee, hadi gel bir ileri gidelim. Senin evin duruma bakalım.
Hadi gel. Hemen hatta ben göstereyim başkanımıza önden.
Hadi tamam, ben gidiyorum zaten, sana evini ben sattım.
Doğru doğru.
Şu aralardan geçelim. Dikkat et, suya düşme.
Tamam.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Ee, hadi bakalım. Allah Allah. Başkanım koşmasanıza. Bekleyin beni de az. Tamam.
Tamam.
Allah Allah başkanım. Durmuyorsunuz yerinizde.
Ah, ben geldim, neredesin?
Aha başkanım gitmiş. Ha başkanım ben de geldim.
Tamam tamam. Ee, bakalım bir. Aa, tuğlayla kapa kapatmışlar.
İçerisi görünüyor mu?
Aha. Oradalar.
Ha? Başkanım bir dakika. Git lan buradan başkan.
Tamam tamam gidiyorum ben. Hadi gidelim.
Tamam tamam. Zaten akşam oluyor. Bak gidin. Ulan bu evi sizden geri alacağım ben. Benim adım mı? Senden adım.
Hadi gelsene oğlum. Hava kararıyor bak, tehlikeli olur.
Tamam tamam. E ben nerede uyuyacağım?
Gel gel benim eve gel.
Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir dakika başkanım.
Aa, merhaba arkadaşlar, ben Kokuşmuş Cemil. Nasılsınız, iyi misiniz? Başkan beni göreve çağırdı. Ben de onun için geldim. Galiba şehirde olaylar olmuş. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben Kokuşmuş Cemil. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle başkanın evine de gidelim. Başkan beni özel askeri olarak tuttu. Bu arada benim de biraz sesim kısıldı. O yüzden iyi konuşamıyorum yani. Şöyle gidelim. Bu korsanlar da neyin nesi ya? Allah Allah. Hadi bakalım. Ee, gideyim bakalım. Buraydı galiba başkanın evi. Uzun süredir görevi çağırmıyor beni. Ee, tamam burası galiba. Tık tık tık.
Gel.
Merhaba başkanım. Ee, beni çağırmışsınız.
Evet, sana önemli bir görev vereceğim. Bu görevi yaparsan sana on stek elmas vereceğim.
Oo tamam tamam. Hemen yaparım. Görev nedir?
Şehirde korsanlar var. Bazı insanları rahatsız ettiler. Onları yakalayıp öldürmeni istiyorum senden.
Oo tamam.
Ve iki tane kaçak var. Norahi ve Keykubat.
Keykubat mı? Emlakçı olan mı?
Evet, onlar bu iş bu iş onların altından geçti. Hele şu Norahi var ya, Norahi'yi yakala özellikle.
He tamam tamam. Bana bırakın başkanım.
Heh. Senin eşyaların şu ee, dolapta, tamam.
Tamam tamam. Ben şuradan zırhlarımı alayım arkadaşlar. Özel kapsamlı deniz zırhları. Ee, kalkanımı falan da aldım. Tamam. Tamam başkanım, ben göreve gidiyorum.
Tamam, hadi bay bay.